Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.
Paris Kültür Sanat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Güldür Güldür Show için Paris Grand Rex'in önündeyiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi de misafirlerimizin fikirlerini öğrenmek için etkinlik hakkında yanlarına doğru geçiyoruz. Hadi buyurun gelin.
Her gece geçmiş programlarınızı izliyoruz. O kadar mı güzel ve kızım çok istiyordu buraya katılmayı, görmeyi.
Sen de çok seviyor musun Güldür Güldür'ü?
Çok seviyorum. Çok heyecanlıyım.
Mikrofon alacak mısın acaba?
Bilmiyorum.
<laughs>
Buraya gelmesi bizi çok mutlu etti. Her zaman diyorduk ne zaman gelse muhakkak ki geleceğiz. Biz Paris'in çok daha uzağından geliyoruz sırf onları izleyebilmek için. Başka etkinliklere de geliyoruz. Her tiyatro gelişinde konser oldu mu geliyoruz. Çok süper.
Zaten sizin sayfanızdan takip ediyoruz.
Öyle mi?
Evet.
İhtiyacımız var daha doğrusu bu tür etkinliklere kesinlikle.
Gülmeye ihtiyacımız var. Doğrudur.
Bence bizi düşünmeleri iyi oldu, gayet iyi oldu. Malum biz Le Mans'tan geldik. 3 saat mi ne falan sürdük. Paris'te sürülmez, araba falan ne sürülmez. Hemen kavga çıktı da bence değer ya. Sağ olsunlar bizi düşündüler. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız.
Biz Türkiye'ye gitmeyi düşünüyorduk. Kısmet ayağımıza geldi.
Sadece Güldür Güldür için.
Evet.
Evet, sadece Güldür Güldür.
Ben restoran işletiyorum. Vaktimiz olmuyor. Hanımla bir karar verdik. Dedik gidelim. Bir vakit bulamadık. Yani kısmet işte, kalbimiz temiz.
Buraya da gelince hemen geldik.
Çok çok teşekkür ediyoruz Güldür Güldür ekibi ve ailesine.
3 saat yol yaptık buraya gelmek için.
Yani 380.
3 saat.
bölüme kadar izledik şu anda.
Hepsini takip ettiniz yani.
Hepsini. Evet.
İnanılmaz gerçekten.
Evet.
Yani evdeki stresi bir nevi Güldür Güldür ailesi olarak atıyoruz. Yani hep beraber ailecek çay demliyoruz, oturuyoruz. Cumartesi günler izliyoruz. Çünkü cumartesi, pazar çalışmadığımız için cumartesi gece Güldür Güldür'ün bir bölümünü komple izliyoruz yani ailecek.
Ne için mesela bu akşam buraya geldiniz? Bana ne soruyorsun? Cevaplasana.
<laughs> Siz ne için geldiniz bu akşam buraya?
Gülmek için, etkinlik için, annemle, eşimle, dayımla, abimle geldik.
Hoş geldiniz.
Güzel bir akşam geçirmek için ve öyle olacağını ümit ediyoruz ve inşallah da eğleneceğiz. Sizin yorumunuzu alalım.
Öncelikle ben bu fırsatı yakaladığım için çok mutluyum. Çünkü ben Türkiye'den geleli daha 3 sene oluyor ve Türkiye'de Güldür Güldür programına katılmak isteyen bir kişiydim. Fakat hiçbir şekilde denk gelmedim. Yani olmadı. Bir şekilde Covid oldu, bir şeyler oldu derken denk gelmedi.
Ve şu anda Paris'e geldiği için bu etkinliğe de tüm ailemi getiren kişi olarak da çok mutluyum. Gülmeye geldik ve eğlenmeye geldik. Umarım çok güzel geçer.
Ben bu etkinliğe ikinci defa geliyoruz.
Öyle mi?
Evet, çok sevdiğimiz bir grup. Ailece geliyoruz. Eşim ve diğer kızım da birazdan gelecek. Çok sevdiğimiz sanatçılar var, onu söyleyeyim. Buraya geldikleri için gerçekten çok mutluyuz. Çok güzel etkinlikler, gerçekten organizasyonlarınız çok harika. Mutlu oluyoruz. Geliyoruz, arkadaşları, dostları görüyoruz. Çok mutluyuz.
Lyon'dan geliyoruz biz bu arada. 5 saat ama değer yani.
Güldür Güldür için mi geldiniz sadece?
Başka bir gayemiz yok yani. Sadece Güldür Güldür için geldik yani.
Valla çok mutluyuz Paris'e geldikleri için. Bizi çok sevindirdiler. Kendilerini çok seviyoruz.
Ekibini, hepsini.
Başarılar. Aslında çok Türkiye'ye gidince düşündük de hiç denk gelemedik. Buraya gelmeleri de çok iyi oldu.
Hatta ben anneme babama sürpriz yapmak istiyordum. Türkiye'de yaşamadığımız için orada direkt gidemiyoruz. Onun için buraya getirmeleri çok büyük bir şans. Teşekkürler.
Yani Deniz çok seviyor. Her bölümünü izlemiştir herhalde. Yani buraya gelmeleri bizi çok mutlu etti. Bakalım göreceğiz.
Öyle mi Deniz?
Evet.
<laughs> Güldür Güldür hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya, çok seviyoruz. Yani ben daha hatta Güldür Güldür ne zamandan beri takip ediyorum biliyor musun? Bu Ali Bey'in Beşer Beşer programı vardı, insanlık hali. Ben o zamandan beri onları seviyorum. Hiç şey yapmıyorum. Ben yaşlıyım yani, o kadar şey <laughs> değilim, takip ediyorum.
Yok,
Şey değil. Yani 10 senedir ben bugünü bekliyorum.
Gerçekten.
Kısmet olmadı Türkiye'de. Demek ki burada kısmetmiş izlemek.
Heyecanlıyız. Çok kötü.
Fransızca da olur.
On a hâte de les voir en vrai. Donc voilà. J'espère qu'on va passer un bon moment.
Ouais. Vous regardez déjà sur la télévision?
Grâce à mon
Avec mon père, oui. Beaucoup mon père.
Grâce à mon père qu'on regarde. Donc, voilà.
Et vous habitez à Paris du coup?
Non, pas du tout. De Caen.
Ah ouais, ok.
Bah,
Du coup, vous venez juste pour Güldür Güldür? Oh, c'est incroyable.
Valla Türkiye'de hiç gitme şansımız olmamıştı. Şimdi ailecek geldik. Burada yaşıyoruz 2,5 yıldır. Keyifle geldik bakalım. Beklentimiz büyük.
Ediyoruz. Değil mi? Hep beraber güleceğiz. Çok sevdiğimiz bir organizasyon Güldür Güldür. Bayılıyoruz. İnşallah çok eğlenceli olacak, değil mi?
Evde özellikle izliyoruz.
Sürekli takip ediyorsunuz zaman yeter.
İlk defa canlı seyretme fırsatını Paris'te kısmet oldu. İstanbul'da olmadı. Burada inşallah güzel, Rex'te güzel bir salonda izleyeceğiz.
İlk sefer Güldür Güldür canlı izleyeceğiz.
Ya Türkiye'ye gidince olmuyor zaman.
Yaz tatili zaten onlar da tatile gidiyor. O yüzden geldikleri çok güzel oldu.
Ama çok güzel oldu yani. Devamlı olmasını da isteriz yani.
Şu an biraz stresliyim çünkü son anda girdik. Salon kompleydi, dolu ve bilet almakta zorlandık.
Çok sabırsızlıkla bekliyorduk bugünü. Sonunda o gün bugün.
<laughs> Nereden geliyorsunuz? Paris'ten mi?
Paris'te evet oturuyoruz. Daha öncesinde biz planlamıştık İstanbul'a gitmeyi ama o sırada turne günleri ve tarihleri uymamıştı. Nihayetinde onlar burada şu anda. Bizler de çok mutluyuz. Onları burada görmekten, ağırlamaktan.
Öyle heyecanlıyız.
Lyon'dan geliyoruz bize etkinlik için. Beklediğimiz gibi olur inşallah. Güzel olur.
Türkiye'den Türk kültürü Paris'e geldiği için çok mutluyuz. İnsanların böyle toplanması aynı bir yere, yani Türkiye sınırlarını aşarak, yani aradığımız etkinlik bunlar. Ve maalesef Lyon'da hiç olmayan bir şeyler yani. Mecbur Paris'e gelmek zorundayız.
Lyon Kültür Sanat bekliyoruz biz de.
Yani konser olsun ya da tiyatro olsun, bu etkinlikleri mecbur burada görmek için geliyoruz. Lyon'da maalesef yok.
Valla yalan söylemeyeyim, Güldür Güldür Show'u çok izlemem televizyonda. Ama duyunca gelmek istedim. İyi oldu gerçekten. Paris Kültür'e çok teşekkür ediyorum böyle bir şey yaptığı için. Her seferinde takip ediyorum. Herhalde Mayıs'ta da Şener Şen geliyor.
Şener Şen Zengin Mutfağı geliyor.
Ona da mutlaka geleceğim. Evet, çok seviyorum onu.
Evet. Evet.
Ya çok güzel oluyor bizim için böyle bir şeyler. Hani Avrupa'da başka etkinliğimiz yok. Ben Paris'te oturuyorum. Paris'te olması benim için çok büyük bir avantaj. Paris dışında olunca gidemiyorum.
Evet.
Yani birazcık ama Paris'te olunca hiç kaçırmıyorum.
Ne?
Hepsine geliyorum. Çok teşekkür ederim. En son kaç sene önce bilmiyorum Koray Avcı'ya gelmiştim. Çok beğendim. Çok güzel geçti. Bu da çok güzel geçeceğine eminim.
Çok eğleneceğimi düşünüyorum. Televizyondan arada sırada izliyordum. Çok beğenerek izliyorum. O yüzden güzel bir vakit geçireceğimi düşünüyorum. Hatta yalnız geldim. <laughs> O kadar yani.
Güldür Güldür daha önce hiç sahnede izleme fırsatı bulmuş muydunuz?
Hiç olmadı. İlk defa olacak benim için. Bundan sonra daha sık bu tür etkinliklere katılabileceğim Paris Kültür Sanat sayesinde.
Kültür Sanat.
Çok teşekkürler.
Yani Rex'te sonuçta çok iyi bir gösteri. Güldür Güldür sonuçta. Oyuncuların vermiş olduğu kalite ve sahne kalitesi. Harika yani.
Böyle etkinlik olması kendi açımızdan, kendi milletimize bir örnek. Çok güzel.
Toplumdan çok güzel mesajlar veriyor. Tıpkı babası rahmetli Kemal Sunal gibi. Güzel şeyler var, güzel skeçler var. Ve biz hepsini, tüm ekibi çok seviyoruz gerçekten. Zaten duyduğumuzda da yılbaşından önce duymuştuk. İki tane kızım sağ olsunlar, Müge ve Aylin, babasına Noel hediyesi yaptılar.
Ya. Aha.
İkimize bilet aldılar.
Ne güzel olmuş.
Babasını çok sevdiğini bildiği için ikimizi buraya yolladılar. Biz de çok memnun olduk tabii.
Hala bir ihtimal miyiz?
Ah be bizim bu hallerimiz, birbirimize poz kesmelerimiz.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza sen de söyle.
Merhaba.
Nasıl geçti gösteri?
Teşekkürler, iyi geçti. Sevindik, eğlendik, güldük. Ya Almanya'dan geliyorum. Yani Fransa'dan değilim. Sevindik yani ya. Dedik biraz değişiklik olsun. İyi geçti yani, çok güzeldi. İyi. Yani kendilerine başarılar dilerim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kendimizi Türkiye'de hissettik adeta. Ayrıca Güldür Güldür zaten içeriğiyle, komedisiyle müthiş eğlendiren, günün gerginliklerini atmak için müthiş bir konsept.
Harikaydı. Tebrik ediyorum yönetici arkadaşlarıma, organizatörlere ve Ali kardeşime ayrıca teşekkür ederim. Evet, çok güzeldi. Ve çocuklarım da çok beğendi. İstinam çok Güldür Güldür programını çok seven bir kızımız ve tiyatroya da çok düşkün.
Öyle mi?
Hı hı.
Çok komikti ya. Canlısı da gerçekten daha güzel.
Ya ben zaten Güldür Güldür'le yatıp Güldür Güldür'le kalkıyorum yani o derece.
Çok çok güzeldi.
<laughs> O yüzden eşim de
Aynen sırtını dönüyor, Güldür Güldür'ü açıyor, onunla yatıyor.
<laughs> Yani yatakta bile onunla yatıyorum bazen.
Yemekle besmeleyle başlanır. Bunu onu açıp bakıyor yani.
<laughs>
14 yıldır Güldür Güldür.
Bu da bizim için değişik bir şey oldu.
Aynen, kendimizi Türkiye'de hissettik. Gerçekten çok güzel ya.
<laughs>
Çok güzel.
Buradan da bütün gurbetçilere selam olsun. Memleketime, Çorum'a selam olsun. <laughs>
Bayburt'a da selam olsun.
Eşim Bayburtlu.
Bayburt'a.
Çok güzeldi. Beğendik yani.
Bizim için ilkti, bayağı güldük, eğlendik. Çok güzel geçti, keyifliydi.
Biz çok beğendik, çok güzeldi. Çok uzun zamandır bekliyorduk. Teşekkür ederiz geldikleri için.
Gerçekten çok güzeldi. Oğlumun babayla anneye yaptığı bir sürprizdi.
Babamın salı günü doğum günüydü. Haberleri yoktu.
Fanları olarak geldik.
Sürpriz oldu.
Çok Çok eğlendik.
güzeldi. Çok hoştu. Komikti. Güldük.
En çok da bizi seyirciler güldürdüler. <laughs> Birbirinden farklı
Keseleme işi çok hoştu.
<laughs> Artık herkesin konusu olacak.
Annesinden dayak yiyecek olanlar var.
Evet.
Ay çok tatlıyız, istikrarlıyız, hep haklıyız.
Hep haklıyız. La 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 la. O zaman dans hadi sizdeyiz.